Herkese merhaba arkadaşlar. Gizli Özellikler video serisinin ikincisine hoş geldiniz. Ee, konuyla alakalı bir soruyla videoya başlamak istiyorum. Telefonunuz bulunduğunuz ortam nedeniyle eviniz olur, ofisiniz olur, çalıştığınız yer olur. Hani telefonunuz çekmiyor ya da şebeke hiç yok yani. Ya da sinyal çok zayıf, zorlanıyorsunuz. Ne yapardınız? Cevaplarınızı ben yorumlar kısmında bekliyorum. Bu videoda bu sorunumuzun çözümünü bulacağız ve telefonumuzda kapalı gelen bir özelliği açarak bunu yapacağız. Aslında bu vowifi, Wi-Fi özelliği dediğimiz özellik e, tüm telefonlarda, diğer marka telefonlarda açık olarak geliyor. Anlamsız bir şekilde Xiaomi'de kapalı, kapalı olarak geliyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Hani sinyaliniz yokken ya da şebeke operatör sinyali ya da zayıfken ya da yokken e, Wi-Fi üzerinden telefon görüşmenizi, yani sinyalinizi güçlendirmeye yarıyor aslında. Hani güzel bir özellik. Bayağı da hayat kurtarıyor. Bir örnek vereyim. Eskiden benim başıma gelmişti. Çalıştığım yerde X operatörü çok iyi çekiyordu. Evimde zayıftı. Evimde ben operatör değiştirdim. Bu sefer tam tersi oldu. Orada çekmemeye başladı. Hani evde çekmeye başladı. Hani, e, yani bir kısır döngü içerisinde gidip geliyor. Yurt dışına çıktığım zaman roaming açmak zorunda kalıyordum. Dünyanın parasını veriyordum. Ama bulunduğunuz yerde Wi-Fi varsa roamingini de açmaya gerek yok. Bunun üzerinden yine ücretsiz bir şekilde kendi dakikalarınızı, paketlerinizi kullanarak görüşme yapabiliyorsunuz. Bu e, vowifi dediğimiz özelliği açabilmemiz için bizim voltemizin açık olması gerekiyor. Eğer telefonunuzda volteniz açık değilse ya da açık olup olmadığını bilmiyorsanız sağ üst köşeden bir kart çıkacak arkadaşlar. Nasıl açıp e, kapatacağınızı ya da açık olup olmadığını o videoyu seyrederek e, görebilirsiniz. Önce o videodan voltemizi açıyoruz ve sonra buradaki işlemlerimize devam ediyoruz. Ayarlar kısmına geleceğiz öncelikle. Burada sim kart ve mobil ağlar kısmına tıklıyoruz. Burada operatörünüzün bulduğu sim kart ayarları kısmındaki kısma tıklıyoruz. Bakın burada benim voltem açık. Altında da herhangi bir ibare yok. Yani vowifi ile ilgili birazdan açacağımız ayar buraya gelecek çünkü. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Evet. Arama kısmına geçiyoruz. Bakın yıldız kare yıldız kare. Tuş takımıyla Vo Wi-Fi Wi-Fi yani sekiz yüz altmış dokuz dört yüz otuz dört yapıp kare yıldız kare yıldız yaptığımız zaman burada işte vowifi Carrier Check was disabled diyor. Ee, yani şu an bu özelliğimiz aktif hale geldi. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Sim kartlar ve mobil ağlar kısmına tekrar girelim. Bakın hayat eve sığar kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi şu en alt kısımda Wi-Fi kullanarak, kullanarak arama yapın diyor. Ee, bunu tıklıyoruz. Altında başka bir yani aktif hale getiriyoruz. Ağ tercihleri kısmı geliyor arkadaşlar. Burada iki tane seçeneğimiz var.
Mobil ağları tercih et ya da Wi-Fi'yi tercih et. Şimdi Wi-Fi'yi tercih eti eğer tıklar isek, yani bu aktif ise, diyelim ki evimize geldik, şebekemiz iyi çeksin kötü çeksin. Her türlü şartta Wi-Fi'da bağlıyken Wi-Fi üzerinden arama yapıyor. Bunun avantajı ne olabilir? Ee, biraz daha az radyasyon yersiniz. Hani S A R değeri çünkü aramalarda artıyor. Telefonunuzun şarjı biraz daha uzun gidebilir normal aramalara göre. Ama mobil ağları tercih et dediğiniz zaman sinyaliniz düştüğü zaman Wi-Fi'ye bağlıysanız o zaman geçiş yapıyor. Yani ben genelde Wi-Fi'yi tercih et kısmını kullanıyorum. Ee, daha sonra kullanmayı tercih ederdim. Çünkü ben yakın zamanda bir operatör değişikliği yaptım arkadaşlar. Ee, bu özellik devre dışı kaldı. Ee, bunu da söyleyeyim. Türk Telekom buna destek vermiyor. Ee, Vodafone ve Turkcell bildiğim kadarıyla buna destek veriyor arkadaşlar. Siz de açtığınız zaman çalışıp çalışmadığını e, hangi operatörseniz hani yorumlar kısmına bırakırsanız sevinirim. Hem de bu videoyu seyredenlere bilgilendirici içerik olur. Şimdi bunun çalışıp çalışmadığını nasıl anlayacağız? Bu yol da çok basit. Ha, bu işlemi yaptıktan sonra bu arada da söyleyeyim. Telefonunuzu bir açıp kapatın. Daha verimli oluyor. Bazen tamamen aktif hale gelmiyor. Bunun çalışıp çalışmadığını nasıl bakacağız arkadaşlar? Burada hemen telefonumuzu uçak moduna getireceğiz. Uçak modundan sonra Wi-Fi'yi açacağız. Evet, açamadım. Wi-Fi'ye bağlanacak ve bir yere arayın. Çalacaktır. Özellikle Turkcell ve Vodafone kullanıyorsanız çalacaktır. Ee, Telekom'da ben bunu başaramadım. Başaran arkadaşlar varsa lütfen aşağı yorum olarak yazsınlar. Ee, bu özellik sizin işinize yaradı mı yaramadı mı lütfen onu da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de bir konuda videoyu kapatmadan evvel fikrinizi sormak istiyorum. Bu gizli özellikler video serisi böyle yaklaşık bu çok fazla özellik olduğu için yirmi beş otuz videoya kadar çıkacak. Hani her videoda ikişer üçer özellik anlatsam hani böyle planladım. Videolar genelde ikişer üçer dakika ya da dörder beşer dakika şeklinde devam edecek. Hani bu şekilde mi devam etsin? Yoksa hani beş on özelliği yirmi özelliği bir paket haline getirip tek video olarak mı ben size anlatayım? Hani bunu mu tercih ediyorsunuz? Ee, bununla ilgili düşüncelerinizi cidden bilmek istiyorum. Ee, buraya kadar seyrettiyseniz teşekkür ediyorum. Tekrar videoyu paylaşmayı ve abone olmayı ve ayrıca like atmayı da unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.